Bu tura eşlik ediyor. Onlar da gözlemliyor. Onlardan birisi de Murat Kekilli. Şu anda yayınımızda bizimle beraber. Murat Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bekliyor muydunuz beni?
Hiç <laughs> beklemiyorduk aslında.
Ben de beklemiyordum kendimi.
Sürpriz oldu.
Son anda aldım. Yani davet son anda gelince pat diye.
Sürpriz oldu, harika oldu.
Benim için bile oldu. Emin olun yani.
Öyle mi?
Birden pat. Gerçekten son anda genel müdürümüz ya böyle.
Çok heyecanlandık sizi görünce.
Eksik olmayın. <laughs> Sağ olun.
Kalabalığın arasında.
Sağ olsunlar ya. Onlar da teveccüh gösteriyorlar. Aslında ben şey dedim ya, bu kadar güzel bir organizasyon. Bir tek şey eksik. Şurada iki parçalık şöyle grubu da getirecektim. Bir kafa sallayacaktım şöyle rakıra.
Değil mi? <laughs> Müzikle beraber eşlik edecek müzikle damlara.
İşte o zaman oy benim eşek gözlerine kurban oldum.
İşte bu.
Ne de güzel bakıyorsun oy sürmeli böyle şey yapacaktık abi ya.
Evet. Harika olurdu ama biz de sizi az önce canlı yayın yapıyorsunuz galiba, sosyal medyadan galiba.
Ya. Aynen.
O sırada fark etti, gördük. <laughs> Hemen dedik, ya dedik, Murat Kekilli burada, hemen yayın almalıyız diye. Sağ olun.
Ya doğaçlamayı seviyorum sevgili Fatih ya.
Geldiniz.
Doğaçlamayı seviyorum.
Bugün de hava da güzel, çok güneşli bir gün yaşıyoruz.
Güzel.